Evet gençler, herkese merhabalar. Bugün basit eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Tekrardan orijinal yayınlarına teşekkür ediyoruz. Kurallarımız var. Hemen yani bu kuralların çok üstünde aşırı durmayacağım çünkü harfler sıkıcıdır. Hemen bir anlatıp sorulara geçeceğim. Şimdi bakın, aralık kavramı mesela a küçük eşit x küçük eşit b ise x'in aralığı kapalı parantez a virgül b kapalı parantez şeklinde gösterilir. Yani kapalı parantez şuradaki dahilliği, şöyle yazayım. Dahilliği bize gösteriyor. Burayı da içi dolu yapıyoruz kapalı olduğu zaman. İkisi de açıkken şöyle açık parantezle gösterilir ve buranın içi dolu olmaz. Mesela biri dahil, diğeri değil. İçi kapalı ve şurasının içi de açıktır arkadaşlar. Bu şekilde gösterilir. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekler veya çıkarırsak yön değişmez. Mesela 2 küçüktür 3'ten, her iki tarafa 5 ekleyelim. 7, 5 ekledim 8. Bakın yine hiçbir şekilde gördüğünüz gibi yön değişmeyecektir. Her iki taraf aynı pozitif, önemli olan kısım burası. Pozitif sayıyla çarpılır veya bölünürse eşitsizliğin yönü değişmez. En pozitif sayı a küçük b'den her iki tarafı m ile çarptığında veya m'e böldüğünde bakın yön değişmiyor. Başlangıçtaki şu yönle aynı oluyor arkadaşlar. Eğer negatif sayıyla çarparsak veya bölersek de yön değiştireceğiz. Bilmemiz gereken en önemli kural bu gençler. Beşinci özelliğimiz ise üssel eşitsizliklerde bu şekilde a üzeri n mesela küçüktür a üzeri m'dense, eğer a birden büyük bir sayıysa normal n büyüktür m diyorsunuz. N büyüktür m. Ama a 0 ile 1 aralığında mesela 0,2 gibi bir sayıysa tam tersi n büyüktür m diyoruz. Eğer şöyle bir eşitliğimiz varsa mesela x büyük y ise bunları ters çevirdiğin zaman eşitsizlik yön değiştirir. Burada da o kuralımızı anlattık. Altıncı kuralımızda da arkadaşlar bu özel kurallar sorularda direkt veriyor. Eğer bir sayının kendisi karesinden büyükse o sayı sadece 0 ile 1 aralığındadır arkadaşlar. Kendisi küpünden büyükse eksi sonsuzla eksi 1 açık aralığı, şöyle göstereyim eğer şu maddede eksi sonsuzla eksi 1 aralığı veya bu sayı 0 ile 1 aralığındadır. Eğer böyle bir eşitsizlik varsa, yani bir sayının mutlak değeri karesinden büyük, o da kendisinden büyükse bu sayı sadece eksi 1 ile 0 aralığındaki negatif sayılar, mesela eksi 0.3'ü gibi temsil eder arkadaşlar. 7. özelliğimize geçiyoruz. 7. özelliğimize eşitsizliklerde alt alta toplama yapabilirsiniz. Bakın A ile C'yi toplayıp işaret aynı koyup B ile D'yi toplamış. Birinde dahillik yok, diğerinde varsa sonuçta da dahillik olmaz. Dahilliğin her ikisinde de olduğu durumlarda sonuçta da dahillik olur. Bakın burada her ikisinde de dahillik var. Burada da dahillik oluyor sonuçta da.
X ve reel sayılar. Evet, biz bunları alt alta toplarsak x artı y'nin aralığına ulaşmış oluruz. Ama bakın sorularda reel sayı derse, tam sayı derse bunu yapmıyoruz. Tam sayı da olmaz diye bir not düşelim. Eşitsizliklerde x çarpı y, evet. Bunu direkt soru üstünde anlatacağım arkadaşlar. Bunun bir tane sorusu olması lazım diye düşünüyorum. Yani çarpmanın eşitsizliğini sorduğu zaman A'yı C ile çarpıyorsun. İşte A'yı D ile çarpıyorsun. C'yi B ile çarpıyorsun. Ve son olarak da B'yi D ile çarpıyorsun. Yani şu bütün kombinasyonları deniyorsun. Şöyle, şöyle. Kombinasyonları denedikten sonra buradaki minimum değer küçüktür x çarpı y küçüktür maksimum değer diyorsunuz. Yani en küçük değeri bu 4 çarpımdan en küçük değeri buraya, en büyük değeri de buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet, kare alırken dikkat etmemiz gereken bir özellik var. Kare alırken arkadaşlar her iki tarafta pozitifse lambur lumbur kare alabilirsiniz. Sıkıntı yok. İki tarafta negatifse karesi büyük olanı, pardon, karesi büyük olanı sona, karesi küçük olanı başa yazıyorsunuz mantıken. Küp alınırken de direkt alıyorsunuz. Özür dilerim, şundan atladım. Bir taraf negatif, diğer taraf pozitifse de bunu mutlaka sıfıra küçük eşit başlatmanız lazım. Üst sınırda şu sayılardan, bakın şu sayılardan karesi büyük olanı, 3'ün karesi büyük 4'ten 9'u yazıyorum. Burada da aynı şekilde oluyor. Küp alınırken de direkt lambur lumbur küp alabilirsiniz. Sorulara geçelim, daha anlaşılır olacaktır. Mesela bakın eşitsizliğin çözüm kümesi. Şimdi burada her iki tarafı eksi 2 ile çarpıyorum paydayı kurtarmak için. Eksi 2 ile çarparsam şöyle göstereyim. Eksi 2, eksi 2. Şu şunu götürür. X eksi 5 kalır. Eksi ile çarptım. Yön değiştireceğim. 4'ü eksi 2 ile çarparsam eksi 8, hop 5'i buraya at. X küçüktür. Eksi 3 oldu arkadaşlar. İkinci sorumuzda eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diyor. Her tarafı 5 ile çarpalım. Biz her tarafı 5 ile çarpınca ne olmuş olacak arkadaşlar? Burası eksi 15, tamam. Artı bir sayıyla çarpıyorsun. Sıkıntı yok. Yön değişmez. 5 ile 5 çarptığımda gidecek 1 artı 2x kalacak. Yani ortadaki ifadeyi sadeleştiriyorum aslında. Şimdi buradan x'i çekmemiz lazım. Çünkü eşitsizliğin çözüm kümesi demek x'in çözüm kümesini bize soruyor. 1'i her iki tarafa atalım. Denklemde atar gibi düşünün. Eksi 1 olarak geçecek. Eksi 16 küçüktür. 2x küçük eşittir 34. Bir de her iki tarafı hop çat diye 2'ye bölelim. Eksi 8 artı 2'ye bölmüştük. Yön değişmez. X küçük eşittir 17. Eksi 8 açık aralığı. 17 artı 17 kapalı aralığı diyeceğiz. Adana.
Evet, burada bir çözüm karışıklığı olmuş arkadaşlar. Dosyadan dolayı kusura bakmayın. Siyahla çözeceğim zaten. Burada bakın her iki tarafı, daha doğrusu her üç tarafı 3'e bölüyorum. Ortak çarpan 3 var. Hepsini 3'e bölersem ne olur? X küçüktür 8 küçüktür 2x olur. Burada şu şekilde değerlendireceğim. Bir bu, bir de bu şekilde. Yani x küçüktür 8 ve 8 küçüktür 2x olacak arkadaşlar. Her iki tarafı 2'ye böleceğim. 4 küçüktür x. Yani x 4 ile 8 aralığındaymış gördüğünüz üzere. Şu şekilde hani 4'ten büyük, 8'den küçük açık aralık imiş gençler. X bir reel sayı. Reel sayı olduğu için tamam. 2x artı 3 diyor. Burada 2x artı 3'ü yakalamaya çalışacağız. Şimdi burada 2x artı 3'ü nasıl yakalarız? Öncelikle her taraftan bir 2 çıkaralım. X'i bir yalnız bırakalım. 2 çıkarırsam 5 küçüktür. Eksi x küçüktür 7. Sonra her tarafı eksi 1 ile çarpalım. X yalnız kalsın. Eksi 5 yön değiştim. X yön değiştim. Eksi 7. 2x artı 3 için de görüyorsunuz. 2 ile çarpıp 3 ekleyeceğim arkadaşlar. 2 ile çarpıyorum. Eksi 10 büyüktür x, pardon 2x büyüktür eksi 14. Bir de her tarafı 3 ekliyorum. 2x artı 3'ü elde etmem için. Eksi 7 büyüktür 2x artı 3 büyüktür 3 eklersem eksi 11. En büyük tam sayı değeri arkadaşlar gördüğünüz üzere eksi 8 bu aralıktaki. A ve B birer tam sayı, tamamdır. 2A artı 3B ifadesinin en büyük tam sayı değeri tam sayı diyor arkadaşlar. Tam sayı dediği için bence bunlardan seçmeler yapabiliriz. Şuraya A'yı en büyük 4 seçerim. Buradan da B'yi en büyük 6 seçerim. Yerine koyarsam 2A artı 3B ifadesinde 8 artı 18'den 26 olarak bulurum. Reel sayı diyorsa bu ifadeyi şurada oluşturmamız lazım şu ikisinde. Yani şurada 3x diyor ya, her tarafı 3 ile çarp. Eksi 18 küçüktür 3x küçük eşittir 21. Altına da 2y'yi yapıştır. 2y için şurada her iki tarafı, daha doğrusu her tarafı 2 ile çarpacağım. 4 küçük eşittir 2y küçüktür 8 oldu. Bunları alt alta toplarsam bakın 3x artı 2y ifadesini elde ettim. Şunları topladığımda özelliği hatırlayın. Birinde var birinde yoksa olmuyordu. Birinde var birinde yoksa eşitlik olmuyordu. Burası eksi 14 yapar. Burası 29 yapar. En küçük tam sayı değeri gördüğünüz üzere eksi 13'tür bu aralıktaki arkadaşlar. Diyoruz. Evet, 7. sorumuzdayız. Son iki soru sanırım.
Evet, bu ÖSYM tarzı ama 2013 YGS'ydi yanlış hatırlamıyorsam. O tarz bir sınavda çıkmıştı. Öyle bir kalıp yani. Y'nin alabileceği değerler. Bakın x'in aralığını vermiş. Y ve x'e bağlı, y'nin x'e bağlı denklemini vermiş. Y'yi soruyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın y'nin x'e bağlı bir denklemini vermiş ve burada da x'in eşitsizliğini vermiş. Yani şurada hemen x'i yalnız bırakalım. Bakın y artı 1 eşittir 3x'ti arkadaşlar. X'i yalnız bırakalım. Her iki tarafı 3'e böleceğiz gördüğünüz üzere. Bunlar sadeleşmiş olacak. Yani benim x dediğim şey y artı 1 bölü 3. Zaten bize bunu vermesinin amacı bu x'i götürüp hop diye şu eşitsizlikte yerine koymam. Yani x yerine bakın y artı 1 bölü 3 yazıyorum ki y'nin aralığını bulayım. Oradan da tam sayı değeri toplamı, en büyük değeri, en küçük değeri neyi soruyorsa gidebilirsiniz arkadaşlar. Y'yi yalnız bırakacağım. 3 ile çarpalım her tarafı. Eksi 15 küçüktür. Y artı 1 küçük eşittir 12. Her taraftan 1 çıkartalım. Eksi 16 küçüktür. Y küçük eşittir 11. Bakın buradaki tam sayılar eksi 15, eksi 14, eksi 13, eksi 12, eksi 11, eksi 10, bla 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 gidecek. En son kaça kadar? Artı 11'e kadar. Bunların toplamını soruyor. Artı 11'den eksi 11'e kadar şöyle tüm sayılar gitmeyecek mi? Yani şurasının toplamı 0 olacak. Onun için şurayı toplarsak arkadaşlar şu ikisi eksi 25 yaptı. Eksi 25'te eksi 15 toplarım. Eksi 40 yapar. Eksi 40, eksi 14 daha eksi 54 yapar gençler. 8. sorumuzdayız. X ve Y birer reel sayı çarpımı. Evet, bunu konu anlatımında soruya bırakmıştım aslında bir bakıma. Soru üstünde anlatmayı daha çok istediğim için. Şimdi iki eşitsizlik verip çarpımının aralığını sorduğu zaman reel sayısı tabi dörtlü kombinasyonlar yapıyoruz. Yani her sayıyı her sayıyla çarpıyoruz. Bakın bununla bunu çarp eksi 24. Bununla bunu çarp 15. 7 ile 8'i çarp. Yani bununla bunu çarp. 7 kere 8 eksi 56. 7 ile 5 çarp. Ne yaptı arkadaşlar? 35. Şimdi son olarak şu adımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu x çarpı y'nin aralığı demek. Bu sayılardan en küçüğü alt sınır olacak. En büyüğü üst sınır olacak. Siz de her zaman böyle yapıyorsunuz. Yani eksi 56, 35. Peki işaret ne olacak? Yani sadece bu şekilde mi yoksa dahillik var mı? Alt sınırı nasıl elde etmiştiniz? Eksi 56'yı 7 ile 8'i çarptınız. Bakın bunun birinde var, diğerinde de var. O zaman Burada da dahillik olacak. Aynı şekilde nasıl yine elde ettiğimize bakıyoruz. Peki biz şeyi nasıl elde ettik? Nedir onun adı? 35'i nasıl elde ettik? Yani büyük sınırı nasıl elde ettik? Büyük sınırı da 7 kere 5'ten elde ettik. Şunları çarparak elde ettik. Bunların birinde dahillik var, diğerinde yok. Ha, o zaman ne olacak? O zaman bunda da dahillik olmayacak. Yani bu sadece küçüktür. Yani bizim tanım aralığımız kapalı parantez eksi 56 35 aralığı 35 açık. Yani Ceyhan gibi görünüyor cevabımız arkadaşlar. Evet, 9. sorumuzda x kare artı y kare toplamı hangi aralıktadır demiş. Bunların önce karelerini alacağız. Bakın bir taraf eksi bir taraf artı ise kare nasıl başlardı? Sıfıra küçük eşit başlatırdım. X kareyi yazardım. Ondan sonra karesi büyük olanı yazardım. Yani 49. Y kare burada her iki taraf artı olduğuna göre lambur lumbur kare alabilirsiniz hiç bakmadan. 4 y kare 25. Çünkü bu sayıların karesi de bu aralıkta olacaktır. Sıkıntı yok. Bunları alt alta toplayacağız. Şöyle yazayım. 4 küçüktür. X kare artı y kare küçüktür. 25 49 ne yapar arkadaşlar? 74 yapar. Yani bakın 4 ile 74 aralığında olacak x kare ve y karenin toplamı. 10. sorumuza bakalım. Ne diyor? X üzeri eksi 1. Bakın burada ters çevirirsek sayılar tamamen ters döner. Yani 7. Yön de değişir. 1 bölü x. Yön değişir. Yön değiştirecektim. Özür diliyorum sizden. Yön değiştirmedim. Daha düzgün yazalım. Şöyle sayıyı takla attırdım. Yön değiştiririm. X yön değiştiririm. Bu 3 üzeri eksi 1 ne demek gençler? 1 bölü 3 demek. Bunu yönde ters çevirirsem 3 yapar. Direkt 3 olarak yazarım. Altına da şu yanına daha doğrusu şu ifadeyi yazalım. Bunda da yön değiştireceğim. Çünkü 1 bölü y'yi elde etmemi istiyor benden arkadaşlar. 5 üzeri eksi 1 de aynı şekilde 1 bölü 5 demektir. Ters çevirirsem 5 yapar. Yön değiştiriyorum. Hatta ben bunu direkt bunun altına yazabilirim. 5 yön değiştirdim. Y üzeri eksi 1 yön değiştirdim. 2. Şunu da ters çevirirsem 2 olur gençler. Bunu alt alta toplayalım. 12 x üzeri eksi 1 artı y üzeri eksi 1 ve 5. Yani 5 ile 12 aralığındaymış diyoruz gençler. 11. sorumuzda ise x, y, z birer gerçek sayı olduğuna göre hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakın bunu buraya gönderirsem x normalde y'den küçük. Ama bu eşitlik bakın z ile çarpılmış, sanki yön değişmiş. Evet. Normalde bakın şöyle ya. Ama her iki tarafı z ile çarpınca ne olmuş? X çarpı z büyüktür y çarpı z'den olmuş. Ha, demek ki z ile çarpıldığında yön değiştiğine göre z kesinlikle negatif arkadaşlar. Z negatif. Sen git. Kalsın.
Kalsın. Dursun şimdilik. Şurada da bakın normalde x z'den küçük. Ne yapılmış? Burada her iki taraf y'ye bölünmüş. Yön değişmiş. Sanki bakın normalde z büyüktür x'ti. Gerçi yok, bakın z yine büyüktür x'ten. Yön değişmemiş ki. Z büyüktür x'ten, kafa karesini tersten. Z bölü y büyüktür x bölü y. Yani y kesinlikle ama kesinlikle pozitif. Şurada bir eşitlik vardı. Y x'ten büyüktü. X de z'den büyüktü. Yani x küçük, z küçük, y. Böyle bir eşitlik söyleyebilirim. Bakın C şıkkına baktığımız zaman y'nin pozitif olması gerekiyor, z'nin negatif olması gerekiyor ve bizim şu formasyonumuz elde edilmiş oluyor. Yani cevabımız Ceyhan oluyor.